İşte her şeyle böyle başladı. yüz miligramı elli bin dolar. Bunu duyunca bizimkilerin gözleri fal taşı gibi açılıverdi. elli bin dolar. Emme bir sorun vardı tabii. O malum kurbağayı nereden bulacaklardı? Bulamayacaklardı. Emme bizimkiler için fark etmezdi. Ha kurbağa olmuş, ha tosbağa. İşte bu yüzden herkesin az bildiği gördüğü bir hayvancağızı seçiverdiler. Bukalemun. Tövbe tövbe.
Burada çok yakında modern bir çiftlik kuracağız.
Nasıl olacak bu?
İnek çiftliği mi? Hayır. Bukalemun çiftliği.
Bukalem...
Limon.
Orada ben bunun dokuz yüz doksan dokuz çeşidini gördüm.
Bu kalemin duası ne arkadaşlar?
Bizden de teşekkür olarak şunu kabul ediver.
Ne, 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 ne. Kitaba baktım. Çok mübarek bir hayvan çıktı.
Şu tarafta daha çok kertenkele var. İsterseniz yakalamanıza yardım ederiz.
Dün seni kahvede görmüşler, Pokemon yağına benzetmişler. Senin gerçekten sorunların var, psikolojik tedavi ihtiyacın var. Sen günün
Cünübe mahal verecek olaylardan külliyen uzak duracağınız iki.
Ayçi!
Kız seninki geldi ya.
Aylardır uğraşıyoruz gari bu kızları tavlamaya. Elin üç günlük ipleri geldi, kızlar alıverdi. Püh, Allah belanızı versin be.
Çıkın çıkın gelin, koşun koşun gelin, çıkın çıkın gelin.
Oh, ılık ılık bırakır.
E nasıl olacak o iş?
Hangi iş?
O iş işte.
Bu kertenkelenin erkekliği nasıl belli olacak? Eşek değil ki bu. Malı meydanda gezsin. Vallahi bu cavurlar var ya, bu cavurlar. Sizi içten fethetmiş de sizin haberiniz yok. Haberiniz.
Her şeyini bilir.
Kimin bu eşek? Pasınası var, sucuğu var, kavurması var, her şey var. Ama bak, yağını çıkarıyorlar mı bunu bilmiyorum. Süleyman'ın yağı mı olmuş?
İsmetse olur. İsmetse olur.